Zaman bir kaynak. Bu kaynağı etkili kullananlar bu hayatta başarıyor. Bizler bunu öğrendik. Peki nerede, ne zaman öğrendik? Okulda, derslerde mi? Pek çoğumuz öğrencilik yıllarında zaman konusunda bir eğitim almadık. Ancak yaşam deneyimimizle, iş hayatında öğrendiklerimizle eğer şanslıysak yakın çevremizde bizi yetiştiren insanlardan zamanın nasıl kullanılması gerektiğini öğrendik. Zaman yönetim ölçeği, zaman yönetiminin kazanılabilen bir beceri olduğunu fark etmelerini amaçlıyor. Bu ölçek uygulanırken öğrencinin çevresinde oluşan gündemle, onun adına oluşacak raporla zamanı etkili kullanmanın ne demek olduğunu öğrenmeye fırsatı oluyor. Zaman yönetim ölçeğinde neler var? Bu ölçekte öğrencinin zaman yönetim becerisi hakkında bütünsel bir değerlendirme yapılıyor ve sonrasında zaman yönetimine etki eden dokuz alt boyut ayrı ayrı onun için değerlendiriliyor. Öğrencinin zaman kullanma konusundaki davranışı, tutumu, düzen alışkanlığı, erteleme eğilimi, öncelikleri doğru belirleyip belirleyemediği, zamanı harcatan uyaranların etkisi, çevresi, akran ilişkileri, planlama becerisi, sorumluluk duygusu, serbest zaman kullanımı, bunların her biri için ayrı bir sayfada öğrenciye özel bir rapor yapılıyor. Öğrenci kendisine verilen ölçek kitapçığındaki maddeleri okuyor. Her madde altında yer alan seçeneklerden kendisine uygun olanı yanıt formuna işaretliyor. Öğrencinin yanıt formları görevli tarafından optik okuyucudan geçirildikten sonra veriler oluşuyor. Bunlar da P D R testleri nokta com adresine yükleniyor. Ardından her bir öğrencinin adına düzenlenmiş detaylı on iki sayfalık, evet on iki sayfalık sonuç dokümanı hazırlanıyor. Bu kişisel raporlar hem geri bildirim sağlıyor hem de zaman yönetimi konusunda öğrencinin ihtiyacına göre ona motivasyonel bir okuma sunuyor. Bu ölçeğin okulunuzda yaptığınız o eğitsel rehberlik hizmetlerine, bireysel gelişim rehberlik hizmetlerine fayda sağlayacağına inanıyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz.